Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ee, gördüğünüz gibi The Baby in Yellow oynayacağız. Tamam. Ne oluyor ya? Neyse. The Baby in Yellow oynuyoruz bugün. Yeni bir oyun. Ee, lanetli bebeğe bakıcılık yapacağız. Ee, o var. Aa. Bir dakika. O kurabiye bir anda canlandı. Onun için böyle kaydediyor mu, kaydetmiyor mu diye de şey yapıyorum. Şimdi bebeği bulmamız lazım. Bebek televizyon izliyor herhalde. Evet. Gel bakayım, seni bir basket atalım da bari bir puan olsun. Buna basket atmak da çok zor. Girsene lan. Aha vallahi girdi. Bir. Bir. Neyse. Ben seni mama sandalyesine koymayacağım. Gideceğim, sütü alacağım. Seninle birlikte. Ne oluyor be? Neyse, bir şey olmamış. Buzdolabını açınca şey düştü. Tabaklar. Ama şimdi bu bebek ağlayacak ve hindi alacakmışız arkadaşlar. Ben de biberon alacağız sandım. Çünkü bu Noel bölümü olduğu için değişik. Ah, çok uzun süre yapıyor ya. Çok uzun süre oluyor bu süslemeler. En sonunda bize bir şey anlatıyor bir de. Ya abi bebek de bir sussa. En azından hızlı yapıyor. Aslana. Heh. Bir yıldız lazım. İşte onu anlatıyor. Yıldız tavan arasında. Hadi ben de çıkalım şöyle. Ya bir sus bebek ya. Tavuğdan sesin geliyor. Çok korkunç bu arada. Bu ne? Tamam tamam, burası gergin. Bir de orada da tek başımayım ya. Ne oluyor ya? Fırın yanıyor.
Sen bir bırak. Hı. Şimdi toplayacağız. Tabii ki bebek yok. Bebek nerede? Bebek. Burada değil. Allah belanı versin. Bir de üst katta Noel kıyafetini buldum. Tabii Noel bölümü olduğu için gerçekte mal gibi bize be, bebek bezi kendi kendine canlanıyor ve onu yakalamaya çalışıyorsun. En son şuradaki yatak odasında şu duvara çarpıyor. Hatta bakın kırılma izi var. İşte oraya çarpıyor ve kırıyor. Ama orası hala neden orada duruyor bilmiyorum. Hadi mama sandalyesine koy. Bu arada ben bu oyunu korkunç diye yükledim. Ama korkunç değil. İkinci gün değil miyiz Allah aşkına? Aha. Hapsolacağız abi ya. Kardan adamlarla ben savaş yapmak istemiyorum. Allah senin belanı versin. Al sana. Al sana. Al sana. Al sana. Olmadı. Dördüncü hafta yıkılıyorlar. Tamam, buradan çıkmıyor. Şimdi burada. Gerizekalı bebek. Ne oluyor kardeşim, bekle bir. Dur. Be, e, müzik kutusunun kolunu bulacağız. Kol yatağın içinde. Sürpriz kutusunu kıracağız. İyice odaklanın buraya.
Gel lan buraya bebek. Onun içine saklanmışsın bir de mal gibi. Bunu bir yere koyabilir miyiz? Hayır. Bu arada bu peluş doktorlar bize ipucu veriyor. Ben bunu bir pişireyim. Peluş doktoru pişireyim. Hindi nerede lan? Lan hindi yok. Oyunu mu bozduk lan? Ana. Hindiyi versenize oğlum. Dalga geçmeyin bak. Dur, buldum. Yok. Buraya da gelmiyor. Hindi yok ettik arkadaşlar. Şunlardan ya sen de. Bir dakika bir şey yapacağım. Al sana. Hmm. Şimdi hindiyi nereden bulacağız? Aha. Aha kırıldı yanlışlıkla. Bir tabak aldım. Bebeğin yanına gittim. Kafasında kırdım. Kardeşim hindiyi fırından al diyorsun ama hindi fırında yok. Hindi fırladı. Bu, bu arada oyunu biz bozmadık. Aç diyordu fırını. Açtım patladı yok oldu. Bir odadan bir odaya uçmuş olabilir mi diyeceğim ya. Ağlama. Bekle bir dakika. Bekle bekle bekle. Bir şey deneyeceğim. Böyle böyle gidiyor. Ama bizim için önemli olan hindi.
Tövbe tövbe. Videoyu durduramıyorum da. Arkadaşlar burada bulmaya deneyeceğim. Burada da yoktur ki. Evet, burada da yok kardeş. Burada asansör var bildiğiniz gibi kapalı. Bakayım içeriye. Bu arada arkadaşlar oyunu bug'a soktuğumuz için size birazcık oyunu araştıracağım. Aslında araştırmayacağım. Öyle eğlencesine falan duracağım ve yani bir şeyler yapacağım. Ondan sonra videoyu kapatacağım. Çünkü aslında o kadar daha az olmamış. Bebeği de alamıyoruz. O yüzden bu videoyu kapatacağım. Şöyle şuradan bir bakalım. Hadi boş verin arkadaşlar. Sizi çok seviyorum ve bay bay.